Merhaba arkadaşlar. Serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Az önce kayda başlamıştım ama ufak bir sorun çıktığından onu iptal ettim. Şimdi yeniden başladım. Önceki videoda kuzeyde Finlandiya'da bir toprak almıştık. Şimdi oradaki orduyu Avrupa'ya yollayacağım. O zamana kadar da şu ordunun burada dayanması lazım. Fransızlar çünkü ilerlemeye devam edecektir. Hazır şu orduyu yakalamışken de tek başına onu alalım dedik. Şimdi onunla savaşacağım ben. Ondan sonra duruma göre umarım yenebiliriz. Pek benim karşımda avantajlı durumda değiller zaten. Çevrede de Avusturya'nın küçük olsa da kuvvetleri var ama desteğe gelirler mi bilmiyorum. Biz onlara bir saldıralım. Kuzeyde Napolyon şurada. Evet, bakın kuzeyde Napolyon. En azından nehrin karşısında. Kolay kolay buraya kadar gelemez o. Evet. Burada da Avusturya'nın kuvvetleri var. 405 kişi. Karşıda zaten bizim kadar anca adam var. Umarım iyi şey yapabiliriz, savunabiliriz kendimizi. Aslında biz saldırıyoruz, savunma olayı değil. Direkt saldıralım. Şimdi orduyu aldıktan sonra Münih'e duruma göre belki ilerlerim. Ama sanmıyorum yani Münih'e ilerleyeceğimi. Çünkü o küçücük orduyla, yani küçük ordu 10 birimlik bir şey. Kuzeyden gelecek o bir 10 birimlik daha ordu var. Onunla birleşirse belki o zaman düşünebilirim. Şimdilik hani daha çok savunma amaçlı orada o orduyu bulunduruyorum yani. Avusturya ilerlemesinler diye. Avusturya ilerlerlerse karşılarında pek bir şey kalmıyor zaten oradan sonra.
During the deployment phase, you can secretly arrange your units inside the deployment zone before battle commences.
Hani Viyana'yı aldıklarında karşılarında pek fazla bir şey kalmıyor.
The enemy general will deploy his men within the opposite area. When you're ready to fight, click on the cross swords icon in the center of the screen.
Şimdi onlara, ama onların bulunduğu alan biraz tepelik. Şurası tepelik. Şuraya bir topçu birliği koysalar fena yani. Keşke bizde de burası var. Topçuları buraya koyayım. Wow. Bayağı fazlaymış. Tahmin ettiğimden fazla çıktı yani. Şöyle koyayım. Buradan her yeri görür bunlar. Evet.
Tamam. Buradan her yeri görürsünüz siz. Umarım görürsünüz yani. Tam görüyorlar şu an. Şu atlıları nereye koyayım o atlıları? Generali şuraya alalım. Sizin Osmanlı'da bombaracılar dediğimiz birlikler bunlar. Ve hiç sevmiyorum ya bunları. Neden bilmiyorum. Herhalde iyi kullanamadığımdan ama gerçekten sevmiyorum. Ve 3 birlik. Abi hadi bir iki birlik falan olur da 3 tane birliği ne yapıyorsun sen ya? Şöyle uzun bir hat yapayım. Oo, bayağı uzun oldu. O kadar değil. Şu kadar yeter. Sizi ne yapalım? Ben sizi ne yapayım? Şuraya koyayım. Ya da bunu buraya alacağım. Seni şöyle alacağım. Tamam. Böyle güzel. Seni şöyle. Tamam, oldu. Şu birlik buradan içeri koştura koştura girecek. Siz ne yapın? Hatta siz de yok. Siz ormanın içinde durun. Her ihtimale karşı. Buradan görünüyor mu? Görünmüyor. Gizlenmiş galiba. 6, 5, 7. Tamam. 7. Şu an ikisi de tamam. Gizlenmişler. Sizi şuradan ormana sokacağım. Bırakacağım orada. O yüzden siz şurada durun. Start battle diyorum.
The pocket watch shows how much time is left before the battle ends. The attacker must rout or destroy the defender within the time limit, or lose the battle.
Bakalım birliklerine. Şurada atlı birliği, şurada yürüyen Fransız birliği.
To claim victory, the defender has only to keep the attacker at bay.
Düzensiz mi bunlar? Bana öyle. Yo, değiller. Niye öyle göründü gözüme anlamadım. Aa.
Mettez-vous à couvert, imbécile!
Hatta iki birliği de yok. Tek birlik olsun. Tek birlik şuraya. İşte bu. Çok güzel. Onlar kaçar burada işte. Yalnız o at tam karşıdan o kadar sürede nasıl geldi ya? Abi yuh artık. Bizim adamlar birbirine ölürse. Allah bak. Bir de düzenli birlik yani at piyadeleri yazık olur. Oo, bunlar gitmiş abi. Daha neyi tartışıyoruz? Bakayım. Şu sağdaki at. Tam sizi vursa var ya.
Of of of. Ne biçim vurdu ya. Bak bak. Of. Birlik kalmadı ve hala duruyor. Bak kırmızı ya. Birazdan bunlar geri çekilecek. Bir süre sonra duruma göre. Ha bak bak bak. Sen bir saldır şunlara. Bak kaçıyor, hemen kaçıyor. O olaya bak. Dur dur. Şimdi abi siz, pardon galiba seste bir şey oldu. Şimdi siz şuraya bir yardım. Nereye çarpıyor onların topları ya? Toplar bir yere çarpıyor. Hadi bakalım askerlerim. Oh. Fena sekti yalnız şimdi. Vurun abi şunları. Bak dümdüz duruyorlar orada ya. Vurun abi. Siz ne yapıyorsunuz? Oo, çok ayıp ettiniz şu an. Sakın oraya vurma. Sakın sakın. Abi yok artık. Tamam, ben şu birliği geri çekeceğim artık. Siz bir kaçın. Kaç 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 kaç. Şu şeyler geldi. Ha tamam. Bunlar kendi yönlendirecek. Oha ne oluyor lan? Oğlum kafanıza göre iş yapmayın bak. Benim birlikleri öne çekeceğim biraz. İşte bu. Adamların generalini de öldürdük. Artık rahatız. Şu şeyleri vurayım ya. Şu yandan saldırsam. Şu kanattan. Bak dümdüz dalma abi işte. Dümdüz dalınır mı? Birader sen de şunları vur artık. Yani o kadar şey yap. Bak hepsi şeyimize girdi. Evet şimdi atış başlayacak. Vurun abi, vurun abi. Oh işte bu. Yoğun topçu ateşi altında hepsini dağıtacağız.
If your line is wavering, use your general's inspiration ability to keep them in the fight a little longer. Some elite infantry types can also inspire courage in nearby
Şunlar artık kaçsın, ölmüşler, bitmişler ya. Ayıp günah yani.
İnsaf ya. Nasıl bir şey? Of, çok kayıp vermiş bunlar. Düzenli birlik bir de. Abi yazık lan. Savunma şeyiniz sizin niye kapalı? Niye? Sizin açık, tamam. Hemen şöyle bir hat çekin. Yeter abi, bir durun. Siz nereye atın biliyor musunuz? Tam şuraya. İkiniz birden oraya atın. Nasıl şey değil bu olay. Bizim birlikleri de vuracak ya. Tamam dur artık, dur.
Glorious victory, sir, is soon to be yours.
Stop. Sizi arabalara bağlayalım artık, yeter. Siz bir yandan girin şunlara. Tamamdır. Bu da oldu. Siz artık geri çekelim. Şöyle bir hat oluşturun. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Koşun. Hepiniz koşun. Şu iki birlik geri dönmezse savaşı kazandık demektir. Kayıp da bayağı verdik aslında ya. Bayağı kayıp verdik bence. Yani bu savaş için fazla kayıp verdik. Biraz da benim acemiliğimden kaynaklanıyor tabii de. Şimdi bakalım duruma. 260 kişi kaybetmişiz. Onlar neredeyse yok olmuşlar. Çok az bir orduları kalmış. Öldürme şeylerine bakalım. Bizim topçulardan bir birlik bayağı bir öldürmüş. 70 kişi.
Her neyse, bu da böyleydi. Geri çekiliyorlar tabi. Yemedi tabi yani. Ben de geri çekileceğim çünkü. Nereye çekileyim? Güzel soru. Şu köprünün biraz gerisine çekileyim çünkü Napoleon da tam şurada ya. Gerçi çok bir şey değil. Birlik yok. Aslında hazır boş bulmuşken de almak lazım ona da. <laughs> Gaza geldim şimdi. Ona da dalacağım. Kaybedeceğiz sonra. Siz ikmalinizi yapıyorsunuz. Sen oradasın. Seni alacaktım ben değil mi?
Rival agents can be removed by assassination.
Evet. Seni nereye bırakacağım? Seni sonra bir yere bırakacağım ben.
Select your spy, then click on his intended target.
Tamam, onu alacağım. Tamam. Rusya üzerinden yolladım.
Decide if the chance of success is worth the risk before confirming the order.
Başka yapacak bir şey yoktu. Güneyde bakayım. Güneyde de yapacak bir şey yok. Tamam. Tek ümidim Osmanlı-Rus Savaşı'nın çıkmaması. Çıkarsa çok uğraştıracak gibime geliyor bize. Ve burada hiç donanmam yok. Tek şu var. Onunla da hiçbir şey savunamam.
A blockade is a cordon of ships used to prevent the enemy from trading to your port or moving any fleet that is based there.
Neyse. Böyle. Şu turu bir geçeyim. Yaklaşık bir şu an 15 dakika falan olmuş olması lazım. Sanırım yani. Şu an hesaplamaya çalışıyorum. Evet. O civarda bir şey olması lazım. Dediğim gibi Viyana'yı aldıkları gün baya bir kötü olur. Avusturya bir kere öyle geri çekildi mi bir daha kolay kolay toplanmıyor. Ve oynadığım bütün oyunların yani büyük çoğunluğunda Osmanlı-Rus Savaşı çıkıyordu yani illaki. Ama daha bir şey çıkmadı. Aksine şu an ticaret yapıyoruz. Yani ticaret anlaşmamız var. Benim huzursuz eden şey diplomatik anlamda bayağı bir ceza yedik diyebilirim. Şu Finlandiya'da toprak alacağımız için aldık daha doğrusu. Bunun için ceza yedik biraz diplomatik olarak. Yani müttefikiniz sonuçta karşılıklı hani bir ittifak oluşturmuşsunuz. İspanya ve Fransa'ya karşı
There is unused land suitable for farming in this region.
kalkıp da
Building farms here will help the population to grow over time and produce trade income.
ihanet eder gibi arkasından saldırmaya kalkışmak pek de hoş karşılanmayabilir. Yeni görev geldi bu arada. Bir şehri daha kuşatmamızı istiyorlar. Bakalım neresiymiş? Burası tabii ki de. Osmanlı-Rus Savaşı'nın neden çıktığını şimdi anlamış olduk arkadaşlar. Görev şuraya ele geçirmek. Çok güzel. Bir de Osmanlı-Rus Savaşı çıkaracaklar şimdi. 2000 altın için yapacağımız olaya bakar mısınız?
Yeni general gelmiş. Gelmiş derken mesela şurada şey yapıyorsunuz ya, buradan general çıkar diyorsunuz mesela. Burada liste çıkıyor size. Şurada mesela bir kişiyi seçip aldığınızda burada iki kişi kalıyor. İşte o haber geldiğinde de tekrar buraya bir kişi eklenmiş oluyor. Şu an aralarında en iyisi bu. Az önce gelen de adam şu muydu bu muydu? Şu ikisinden birisiydi. Şu olmadığına eminim ama şu ikisinden birisiydi. Muhtemelen buydu. Şu an aralarında en iyisi bu zaten. 4 yıldız. Yani fiyatta bir 300 fazla diğerlerine göre. Zaten hemen kendini belli ediyor. O yüzden ben paraya kıyarım diyorsanız öyle alabilirsiniz. Yani burada ikmalimizi müttefik toprağı olduğu için hani yapabiliyorsunuz. Öyle güzel bir yanı var. Şu ordunun durumuna bakayım ben. Bu ordunun ikmali bitmeden bir yere göndermeyi düşünmüyorum aslında. Aslında gönderebilirim. Evet göndereceğim. Şu an sen gel buraya. Orduyu seçip yakındaki bir geminin üstüne tıkladığınızda en yakın kara parçasına yaklaşıp oradan alıyor. Sonra şu limana girip bırakacağım. Limandan bırakırsanız hareket kabiliyeti o tur içerisinde oluyor. Ama mesela şuraya kadar getirip burada çıkardığınızda bir tur beklemek zorunda kalıyor. O da pek güzel bir şey değil yani. Boş boşuna bir tur kaybediyorsunuz. Şu an tabii ki de önceki oyunda demiştim. Buradan bu orduyu çıkardığınız anda burası kırmızıya dönecek dedim. Ki bu kırmızıya döndü. Bunlar dediğim gibi önceki oyunda da önce greve çıkacaklar. Ondan sonra bir yeri yağmalayacaklar. Sonra da yani artarsa bu ya da böyle kalırsa, azalmazsa isyan çıkacak o bölgede. Onun işte bildiğiniz hani bir ordu götürüp orada uğraşmanız lazım adamlarla. O yüzden ben şimdi bunu almayacağım. Yani bir süre vergi almayacağım bu bölgeden. Hani en azından şu şey azalana kadar, etkisi azalana kadar. O zaman bunun mutlulukları arttıkça şunu açacağım. Tekrar vergi almaya başlayacağım. Böyle yaparak olayın daha da kötü hale geçmesini engelleyebiliyorsunuz. Şurada ne varmış ya? At çiftliği galiba. Her neyse işte böyle. Onu aldık, Avrupa'ya yollayacağız dedik. Şu casusu Prusya üzerinden yollayacağım dedim. Orduyu geri çektik. Yapacak şu an şu var bir tek. Onu yapacağım ama bir sonraki videoyu bırakmak istiyorum. Çünkü yaklaşık bir 20-25 dakika oldu diye tahmin ediyorum. Fazla uzun olsun istemiyorum. Sizin de bir süre sonra canınız sıkılmaya başlıyor muhtemelen. Böyle parça parça daha şey. Şu okulu geliştirmeye başladım burada.
Note that agents cannot be recruited as a unit might be.
İki tane beyefendimiz vardı.
They are automatically spawned.
Başka yapacak pek bir şey yok aslında.
In the case of gentlemen, the rate of this spawning is dependent on the level of the educational buildings, such as universities, within your empire.
Şurada şehir varmış. Bunu geliştirelim mesela. Bakalım hangisiymiş. Şimdi bunda -1 mutsuzluk veriyor.
For spies, the rate of spawning is linked to the level of buildings, such as members' clubs within your empire.
İndüstriyel hani gelişim yüzünden alt sınıfa, alt sınıf ve üst sınıf var hani az önce gösterdim. Ama aynı zamanda bu bölge içerisinde asker alımlarında yani %3'lük bir azalış, yani fiyat azalışı gösteriyor bunu yaparsak. Bunda ne varmış? Buna bakalım. Bunda da -1 mutsuzluk yine. Aynı şekilde öncekinde olduğu gibi -3 hani fiyat azalışı. Ama aynı zamanda bu bölgenin gelirlerine, hani toplam gelirine artı 250 altın ekliyor. Ve geliştirmeler için bize konular var şurada. Sıralamış alt alta 4 tane. Şurada göstereyim. Şunlar. 4 tane. Bunları açabiliyorsunuz o zaman geliştirmek için. Zaten şu an muhtemelen açık olması lazım ama değilse bile açılıyor işte, onlar geliştirebiliyorsunuz öyle. Bunu bir sonraki oyuna bırakalım. Bir sonraki bölüme bırakalım daha doğrusu. Başka yapacak dediğim gibi Avrupa'ya orduyu gönderince daha böyle bir işler kızışacak. Şimdilik şu diplomasi şeyine bakacağım ben tekrar. Şurada şu an görüyorsunuz yani. Hani en iyimser bakan bize karşı. Bir tek Avusturya şu an. Bizim ona bakışımızsa onlardan, hani onlara göre daha iyi. Prusya da aynı şekilde. Prusya ile Avusturya birbirine karşı şu an tam iki böyle dost, müttefik gibi. Ve Avusturya aşağıdan bayağı ilerlemiş aslında. Hani en son İsviçre'yi almış. Buraya kadar ilerlemiş yani. Az daha zorlasa İtalya şeyini kapacak. Yolunu kapacak. Şu arayı parçalamış biraz. Fransızlar şurayı alsa aslında hani sağlam bir yapı oluştururlar gibi geliyor. Bence yani. Bir sonraki bölümde Osmanlı'ya savaş açmak zorunda kalacağız. Şurada görev geldi. Aslında görevleri yapmak zorunda değil. Hani bildiğim kadarıyla ama ne bileyim biraz da renk katar oyuna yani. Şurayı almamız gerekecek. Burayı alacağız. Hatta ben gaza gelip buraya kadar yürürüm herhalde. İstanbul'u alınca muhtemelen şeye de bağlarım bunları. Bağlar mıyım bilmiyorum. Himayeme alırım yani. Vergiye bağlarım. Neyse artık. Yani bağlayabilirim belki. Onu yaptıktan sonra Fransızları püskürte püskürte Paris'e kadar ilerlemek istiyorum. Sonra artık İspanyollarla uğraşırız. Öyle gider. Bu videoyu artık burada bitirelim. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.